Türkiye'nin en çok satan Excel kitabı olan İleri Düzey Excel iki bin on altıda incelediğiniz zaman arkadaşlar İleri Düzey Excel konularının tamamını kapsayan bir kitap. Başlıkları açtığınız zaman bakın temel başlıklara bakalım. Temel başlıkları açtığımızda adları kullanmaktan makroları kullanmaya kadar birçok konu var. Alt toplam almaktan hedef ara senaryolardan işlevlerin kullanımına bakın. İşlevlerin ortak kullanımları, makroların kullanmaya kadar çözücü örneği var. Aslında çok güzel bir özelliktir Excel'in çözücü örneği. Ve dashboard rapor oluşturma var. İleri Düzey Excel kitabını satın aldığınız zaman arkadaşlar kapakta da gördüğünüz gibi Vidoport üzerinden aslında online üyelik satın alıyorsunuz. Ücretsiz olarak buna hak kazanıyorsunuz ve bu online üyelik sayesinde de Vidoport üzerindeki tüm Excel eğitimlerini rahatlıkla üç ay boyunca ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. yirmi iki tane eğitim seti var Excel ile ilgili başlangıçtan ileri düzeye kadar. Kitabı açtığımız zaman kitabın içinde kısa yollar, bakın açıklamalar ve kodlar var. Belirli sayfada kodlar var. Bu kodlar sayesinde Excel'de Vidoport'a üye olabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir tane açalım. Farklı farklı konular ve konuların anlatımı örneğin. Bakın Vidoport üyeliği için gerekli olan kodlar. Bu kitap oldukça güzel bir kitap. elli dokuz doksandan satılıyor. Aslında altmış dokuz doksandan piyasaya çıkmıştı. Sonradan yayın evi fiyatını düşürdü. Burayı açtığınız zaman arkadaşlar ipuçları var. Bakın boşlukları hızlı bir şekilde doldurmak, boşlukları istediğiniz değerlere atamak gibi ekran görüntüleriyle desteklenip adım adım anlatılan bir kitap. Ve kitabın içinde de aslında yüz on beş tane kısa yol var. Farklı farklı bilinmeyen yöntemler. Bakın baktığınız zaman örneğin özet tablolardan kullanmaktan çözücüyü kullanmaya kadar, dizi formüllerini kullanmaya kadar, işlevlerin ortak kullanımlarına kadar. Bakın ipuçları burada örneğin. otuz dokuzuncu ipucu, kırkıncı ipucu gibi. Tarihlerin gününü bulmak gibi. Bu kitapla beraber Vidoport üyeliği kazanıyorsunuz bildiğiniz gibi. Buradan hem buradan izleyerek hem de Vidoport üzerinden rahatlıkla Excel eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bakın kısa yollar var kitabın içinde anlatılan hangi kısa yol oldu. Dashboard raporlama sanatı var. Bu kitapta anlatılan önemli ve belki Türkiye'deki tek Excel kitapları içinde yer alan bir alan bu. Raporlama ekranları oluşturma kitabı var. Bakın buradan raporların nasıl oluşturulacağını adım adım anlatıyor. Örneğin şuna benzer tek tıklamalarla özel tabloları, grafikleri kullanarak oluşturduğumuz raporlar. Bununla ilgili Vidoport üzerinde de aslında bir ayrı set var. Eğitim setimiz var. Burada da grafiklerin nasıl oluşturulduğu gibi detaylar, bakın şu seçenek düğmelerinin kullanılması, bunların grafikleri otomatik yansıması gibi konular burada var. İlerlediğiniz zaman işlevler var arkadaşlar. İşlevlerin kullanımları, Excel'in fonksiyonlarının kullanımları var. Bakın buradan sayıya çeviri işlevi gibi. Daha sonra bunların iç içe kullanımları var. Mühendislik işlevleri gibi. Hemen hemen tüm konular burada var. Oldukça güzel bir kitap. Bu kitapla birlikte aslında Vidoport üzerinden başka bir örneğimiz Excel blok notumuz var. Bu bizim süper paket üyeliklerinde yer alan ve kitabı satın alırken alabileceğiniz bir özellik. Bloknot elli sayfalık bir bloknot. Bu da Excel formatında düzenlenen bir bloknot. Bunun özelliği arkadaşlar her sayfasında ayrı bir kısa yol var bakın.
Buradan baktığınız zaman çalışırken her bir sayfasında ayrı bir kısa yol var. elli sayfalık ya da kırk sayfalık bir bloknot, elli diye hatırlıyorum. Ayrıca bir de Excel defterimiz var. Bakın bu da kitap kapağımızla aynı. Burada ise aynı mantıkla düzenlenen ama bu yatay. Bunun içinde arkadaşlar Excel'in tüm kısa yolları var. Bloknotumuzda sadece kırk tane kısa yol varken burada tüm kısa yollar var. Ve ilerlediğiniz zaman bakın en son örneğin işlevlerin Türkçe İngilizce karşılıkları gibi, kısa yollar gibi özellikler burada var. Bu üçlüyü set olarak alabiliyorsunuz. Sadece kitabı satın alabilirsiniz. Vidoport üzerinden üçünü birden satın alabiliyorsunuz. D N R gibi mağazalarda kitap daha ucuz ama kargo bedeli gelebiliyor. Ona dikkat edin. D N R'dan sanıyorum kırk beş lira civarında bu kitabın fiyatı. Bizde elli dokuz doksan, yani yayın evinin belirlediği standart fiyattan satılıyor. Eğer isterseniz bloknot ve Excel defteri ile beraber üçünü seksen beş liraya alabiliyorsunuz. Bunu da altı taksit imkanıyla ödeme şansınız var. Sadece isterseniz eğer sadece Excel kitabımızı da satın alabiliyorsunuz. Kitabın en büyük özelliği Türkiye'nin en çok satan kitaplarından olması, yedinci baskıyı yapabilmesi ve içinde Vidoport nokta com üyeliğini barındırması. Gerçekten Vidoport bu konudaki Excel konusunda özellikle Türkiye'deki en dolu site ve çalışırken işe başlayacaksanız da en çok işinize yarayacak olan Excel konularını barındıran ve tamamen hızlı arama özelliği sayesinde amacınıza hızlı bir şekilde ulaşmanızı sağlayacak olan site. Vidoport nokta com'a girdiğiniz zaman bunların detaylarını ana sayfamızdan rahatlıkla görebilirsiniz ya da Excel kitapları kısmından da bu detaylara ulaşabilirsiniz.